Bayram Efendi'yi konuşacak olursak tabii ki Bayram Hoca kitap aşığı insan olarak biliniyor. Efendi Hazretlerimizin çizmiş olduğu düsturda yolda işte daha evvel üniversite okuyor. Daha sonra da ne olacağı hususunda tartışmalarda Efendi Hazretlerimiz onun fıkhi yönden ilerlemesi hususunda beyanatı oluyor. Ve tasavvuf noktasında kendisini yetiştirmesi konusunda ki merkeze İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatını alarak kitaplara olan vukufiyetini bu minval üzerinden de değerlendirmiş oluyor. Ve dolayısıyla mektubatla o kadar çok cemaatimizle özleşmiştir ki Bayram Hoca, Bayram Hoca'ya mektubatçı Bayram Hoca derler. Yani ifadesi bu şekildedir sıfatı. Tabii ki Efendi Hazretlerimizin olduğu dönemlerde de bizzat kendisini kürsüye çıkarak, Efendi Hazretlerimizin böyle bir adeti vardı. Ve Mektubatçı Bayram Hocamız çıkar orada mektubat okurdu. Mektubata mana verirdi. Çok zor mektupları Efendi Hazretleri'nin işaretiyle, oradan aldığı mana desteğiyle beraber orada halka inkişaf ederdi. İşte Bayram Hoca kimdir? Bayram Hoca dediğimiz gibi kitap aşığı bir insan. İsmail Saib Sancar diye Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış. Ayaklı Kütüphane diye, hatta Beyaz Kütüphanesi'nin kitaplığını da yapmış bir insandı. Her meseleyle alakalı Avrupa'dan dahi gelenler ona danışırdı. Bayram Hoca da böyle velut bir alim, çok derin bir insan. Vukufiyeti çok güzel. En okunabilir, en okunmaz kitapları dahi kendi uhdesinde toplamış bir insan. Geçmişle yani kadimle cedidi de kendi potasında eritmiş. Kendi şahsi kütüphanesi zaten 20 bin üzerinde, 25 bine yakın eseri var. Osmanlıcası harikulade, Arapçası kezalik. Zaten en zor ibareleri çok rahat bir şekilde çözebilen bir insan. Yani düşünün ki Şerhül Mevakıf okutabilecek derecede derinliği, müktesebatı olan da bir insan. Yani talebelerine. İbn Haldun'un mukaddimesini mesela sosyolojiden bizzat Arapça özel kendi metinden okutur. Böyle velut bir insan. Yani 25 bin üzerinde eseri var. Sırf gide gele Süleymaniye Kütüphanesi'nden binlerce eser mesela bitirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla kitaplara olan aşkı her şeyin önüne geçiyor. Hayatı maddi anlamda çok parlak değildi Hoca Efendi'nin ama bütün varını, yoğunu, eserini kitaplara yatırıyordu. Yani kitaplar onun gerçek ve samimi dostuydu. Çünkü çok dertli bir insandı. Müslümanların dertlerini kendi evinin derdiymiş gibi dertlenen ve bunu hayatında da suratına, şekline, şemaline ve söylemlerine yansıtan bir insandı. İngilizcesi var, hani dillerden bahsediyorduk. Fransızcaya vukufiyeti var. Hani derinlemesine konuşması mühim değil yani. Bir eseri aldığı vakit mütalaa ederek oradan gerekli bilgi kendisine sağlayabilecek derecede donanımlı olan bir insandı. Kitap kurdu. Zaten bütün kitapçılar tanır onu. Yani eski sahaflarda olsun, eski o Cağaloğlu esnafı gider Bayram Hoca Mesela onların kendi arkalarda özel yerleri vardır. Yani sade kitap almaz. Yani eski kitap satan yerlerdeki profil şudur. Hem kitap satılır hem arka planda o kitap sahibi, dükkan sahibi adamla işte diğer yazarlar, Türkiye'nin entelektüel insanları bir araya gelir. Orada çok derin meseleler mesela konuşulur. Edebiyattan, işte şiirden, nereden olursa fizik, kimya, astronomi. Yani Bayram Hoca gerçekten bu anlamda çok yönlüydü. Mesela o sohbetlerde katıldı. Vefatından sonra daha nice insanlarla irtibata geçtiğini, nice insanlardan istifade ettiğini, nice insanların ondan müstefid olduğunu da bizzat onların kendi şehadetiyle de görmüş olduk.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.